Akut faz proteinleri karaciğer tarafından sentezlenirler ve yangısal süreçlerde hızlı şekilde yükselirler. Vücutta doku hasarı, enfeksiyon gibi yangısal süreçler geliştiği andan itibaren karaciğer tarafından sentezlenen akut faz proteinleri kan tahlillerinde yüksek olarak tespit edilebilirler. Beşeri tıpta ve veteriner tıbbında oldukça önemli yere sahiptir akut faz proteinleri. Veteriner tıpta köpeklerde CRP, kedilerde ise felin serum amiloid A ismi verilen iki ayrı akut faz proteinine kan tahlillerinde oldukça kolay bir şekilde bakılabilmektedir. Buna bakıldığı zaman hastanın tam kan sayımındaki hücrelere yansımadan çeşitli enfeksiyonların ve yangısal süreçlerin erken şekilde tespit edilmesi mümkündür. Aynı zamanda vücuttaki yangısal süreçlerin, enfeksiyonların tedavileri sırasında tedavinin nasıl gittiğini, kullanılan antibiyotiklerin işe yarayıp yaramadığını önceden inceleyebilmemizi sağlayan oldukça önemli veriler bize vermektedir. Bu testlerin yapılabilmesi için az miktarda bir kan alınarak hastadan hızlı şekilde laboratuvarda hem CRP'ye hem de serum amiloid A seviyelerine bakılarak hastaların yangısal süreçleri hakkında fikir sahibi olabilmekteyiz.